Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Gönen'e 20 kilometre mesafede, zeytinliklerin içerisinde, arsa vasfında arkamda görmüş olduğunuz evin tanıtımı için geldim. Değerli izleyiciler, bulunduğumuz köy Gönen'e 20 kilometre, Çanakkale Bursa yoluna 1,5 kilometre, denize 2,5 kilometre mesafedeyiz. Bölgede hayvancılık, kuru tarım, zeytin, kavun, karpuz, nohut gibi tarım bitkileri yoğun yetiştirilmekte. Değerli izleyiciler, köyün nüfusu 500 kadar. Rakım olarak 100 metre civarında bulunmaktayız. Deniz 2,5 kilometre mesafede, Marmara Denizi Erdek 40 kilometre kadar uzaklıkta değerli izleyiciler. Çanakkale, Gönen, Bandırma, Erdek ilçelerine hemen hemen aynı eşit mesafedeyiz. Değerli izleyicilerim, ev arsa niteliğinde olmakla birlikte ağır tamir ve tadilat gideri bulunmaktadır. O yüzden evi ev olarak tanıtmıyoruz. Burası 480 metrekare, içerisinde 20 tane zeytin ağacının bulunduğu ev diyebiliriz. Hep beraber şimdi burayı tanıyalım. Evet değerli izleyicilerim, evimiz burası. Alçak tavan, anahtarı sahibinden alma gereği duymadık. Çünkü daha önce de gelmiştik. Evin içerisinde çökmeler var. Ağır tamir ve tadilat gerektiğini söyledik. O yüzden değerli izleyicilerim, evi göstermiyoruz ama bakım ve onarımla da tamir tadilat gösterilerek yapılamayacak değil. Burası zemin kotundan itibaren %42 kat imarlı imara sahip.
bir köyümüz. Evet. Hududumuz burası değerli izleyiciler. Size tanıtmaya çalıştığımız yerimiz burası. Bakın arkanın altından şöyle bir dere geçmekte. İçerisinde 20 tane yetişmiş zeytin ağacımız var. Değerli izleyiciler, ağaçlar pek verim vermediğini söylüyorlar ama üzerinde daha önce geldiğimizde zeytinler vardı. Tabii yıllarca boş kaldığı için verim düşmüş olabilir. Evet, evi şöyle çepeçevre size gösteriyorum. Bu şekilde değerli izleyiciler, bakın görüyorsunuz. Evin diğer sınırı burası değerli izleyiciler. Bizim evimizin sınırı burası. Bu ağaçlar bize ait. Buradan girdiğimiz zaman eski usul köy evi. Burada yakın tarihe kadar insanlar oturmuş değerli izleyiciler. İhtiyaçtan dolayı oturulmuş. Manzarası gerçekten çok güzel. Önümüz şöyle bir %20, %30'luk bir eğime sahip bir zeytin vadisine doğru bakıyor. Burayı size ayrıyetten göstereceğim. Evet, evimiz dışarıdan bakın burası ayrı bir bölüm. Ateş tuğlasından yapılmış sonradan. Gerçek eski evimiz burası. Burası ardiye bölümü ve şöyle bir ek yapılan bölüme giriş yapılmış. Bakın değerli izleyicilerim, görüyorsunuz böyle bir vadiye doğru baktığımızı söylemiştik. Evimiz bu açıdan da bakacak olursak değerli izleyiciler böyle 480 metrekare taban alanına sahip. İçerisinde 20 tane zeytin ağacının olduğunu söylediğimiz bu köy evi değerli izleyiciler yeni sahibini beklemekte. Bakın aşağısı yol. Burası değerli izleyiciler evimizin altı. Bakın böyle.
Bu bölge zeytinciliğin yoğun olduğu bir bölge değerli izleyiciler.
Komşumuzun zeytinleri nasıl bakımlı. Kışlık bakımını yapmış, budamış, temizlemiş. Ama bakmazsan dağ oldu dedikleri yer bize ait. Aşağı yolumuz burası. Eğimimiz bu şekilde çok tatlı bir eğime sahip. Değerli izleyiciler, yukarıya evinizi yaptığınız zaman şöyle bir zeytin vadisine doğru bakan, Gönen çayına doğru bakan şöyle bir manzaraya sahip olacaksınız.
Size tanıtmış olduğumuz 480 metrekare arsa vasfındaki bu ev yeni alıcısını beklemekte değerli izleyicilerim. Lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.